Herkese merhabalar. Öğrencimiz Aleymen bizlere Ağrı'dan kamp eğitimimize katıldı. Şu anda iki aylık bir kamp eğitiminin sürecinin sonuna yaklaştık yavaş yavaş. Aleymen ilk geldiğinde her öğrencimiz gibi davranışsal olarak, psikomotor olarak, bilişsel olarak eksikleri çok yoğundu. Tabii biz bunları eğitimle birlikte en aza indirmeyi başardık, şükürler olsun. dört gün öncesinde de Aleymen konuşmaya başladı çok şükür. Annesiyle eğitimsel olarak görüşme yaparken babasıyla telefon görüşmelerinde ilk defa babasına baba dediğini söylemişti annesi.
Baba.
A, Baba.
Evet.
Abi. A, B.
Abi. Top.
To. To.
Nerede top?
A,
Göster topu, göster. Göster. Evet. Tabak.
Baba.
<laughs> Aferin çak.
İbi, ibi.
Şimdi bizler de Ağrı'dan Erat Bey'e bağlanarak duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz. Erat Bey merhabalar.
Merhabalar hocam.
Telefonda bir, birkaç kez görüştük, eğitimsel olarak istişareler yaptık. Şimdi tekrardan tanışma nasip oldu.
Evet.
Elif Hanım'la yine eğitimsel olarak görüştüğümüzde bundan bir hafta öncesi gibi Ali Eymen'in sizle telefon görüşmesinde ilk defa baba dediğini söylemişti. Gerçekten ben de bir baba olarak çok çok duygulandık, çok sevindik. Gerçekten paha biçilemez bir duygu. Burada da sizin düşüncelerinizi, duygularınızı çok merak ettik. Siz de bütün samimiyetinizle bizlere duygularınızı açıklarsanız çok seviniriz.
Evet hocam, teşekkür ederim. Ali Eymen yaklaşık iki aydır okulumuzda eğitim görüyor ve bu ay iki ayın bitmesine de son bir hafta kaldı.
Evet.
Ali Eymen'in daha öncesinde öyle çok sürekli devamlı olmasa da eğitimler aldı. Fakat işte bu eğitimlerin sürekli olmayışı, devamlılığın olmaması Ali Eymen üzerindeki etkisini çok göremedik bu eğitimleri.
Hı hı.
Ama iki ay devam eden, okulumuzda devam eden eğitimler sonucunda Ali Eymen'de ciddi ve gözle görülür şekilde bazı farklılıklar var.
Evet.
Biliş, bilişsel olarak ve algısal olarak kesinlikle ilerleme kat, kat ettiğini görüyoruz. Tabii ki bu son derece güzel bir şey.
Evet.
Ali Eymen'in bilerek, isteyerek, farkında olarak renkleri söylemesi ve bana geçen babalar gününde işte baba demesi, bunu bilerek, babası olduğumu bilerek bunu tabii söylemesi e, güzel bir e, duygu oldu.
Şükürler olsun, şükürler olsun.
Daha önce böyle hani anlamsız, böyle baba baba diye dolanıyordu ama bunu ilk defa bilerek, isteyerek ve annesinin hani yönlendirmesiyle söylemesi e, tabii ayrı bir güzellik oldu. Bu açıdan gerçekten son iki aydır aldığı eğitimlerin pek faydasını gördük, görüyoruz.
Evet.
E, yani bu anlamda son iki aydır Eymen'e çok şey katılmış yani. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet. İnşallah daha iyi seviyelere gelir İnşallah daha çok kendini ifade etmeye çalışır. Bir şey sormak istiyorum Erat Bey. Yani hiç aklınıza gelir miydi sadece hareket eğitimiyle Ali Eymen'in konuşabileceğini?
Yani şöyle, bu olayı içerisinde olanlar, bu olayı yaşayanlar, bu olayla uğraşanlar hani bazen umutsuzluk olabiliyor ama inanın yani sizin okulu gördükten sonra, Ali Eymen orada başladıktan sonra yani umut ed- edebiliyor insan yani. Bu sefer e, umutlanabiliyor çünkü hakikaten ilerleme görüyorsunuz.
Evet.
Tabii Ali Eymen başlamadan önce, yani okula başlamadan önce yani bulunduğumuz yerdeki bir, yani bu alanlarla uğraşan bir kişi bana e, hareket eğitiminin çok yararlı olamayacağını düşündüğünü söyledi. E, ama tabii biz de sayfanızdaki yani sosyal medya hesaplarınızdaki videolarda falan gördüğümüz ilerlemeleri Ali Eymen'de de görünce aslında Ali Eymen'in gördüğü hareket eğitiminin gayet faydalı olduğunu, netice verdiğini, hani maksadımıza ulaştığımızı o açıdan gördük.
Evet.
Yani bu açıdan kesinlikle hareket eğitiminin büyük bir şeyi var, artısı var. Orada sadece hareket eğitiminden kasıt, yani aslında çocuk orada evet hareket ediyor ama o hareket esnasında aslında yani birçok yönüyle, iletişim yönüyle, dikkat yönüyle her açıdan aslında çocuk besleniyor orada. Yani bir zaman sonra onu fark ettim.
Kesinlikle.
Yani aslında hareket eğitimi, yani biz buradaki hareket eğitimini normal beden eğitimi dersi gören çocuklar gibi düşünmemeliyiz.
Kesinlikle.
Yani buradaki hareket eğitimi aslında yani hareketin içine biraz iletişim ve algı eğitiminin girdiği bir şekline dönüşmüş.
Evet. Evet.
Yani o çok güzel oturmuş. O açıdan kesinlikle çok faydası var. Yani Ali Eymen inanın bizi şaşırtıyor. Yani hani öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Tabii, tabii gönül ister ki Ali Eymen'in böyle bir üç beş ay daha devam etmesiydi ama maalesef yani hem bulunduğumuz yerin uzaklığı, imkanlar şu anlık bu kadara el verdi ama tabii belki ilerleyen süreçte düşünebiliriz yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hayırlısı olsun inşallah Erat Bey. Dediğim gibi inşallah daha iyi seviyeye gelir. Zaten eğitim bitmesine yakın yine hep beraber oturur, görüşmeler sağlar, istişare ederiz.
Evet.
Bundan sonraki süreç nasıl olacak, nasıl ilerleyeceğiz? Hep beraber oturur, istişare eder, karar alırız. İnşallah dediğim gibi daha iyi seviyeye gelir. Bizi daha çok mutlu etmeye çalışır yani.
İnşallah hocam. Yani son olarak şunu söyleyeyim. Gerçekten yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani bu işin içerisinde olan, yani bu otizmle yaşayan insanlar için yani inanılmaz bir boşluğu dolduruyorsunuz. İnanılmaz bir açığı kapatıyorsunuz yani. Tabii her çocuk mutlaka kendi düzeyine göre bundan faydalanıyor ama yani işin sonunda, günün sonunda muhakkak ki herkes faydalanıyor. Yani bu Bu açıdan kesinlikle yokluğu düşünülmeyecek bir okul.
Kesinlikle.
Yani hani büyük bir açığı kapatıyorsunuz. Çünkü Ali Eymen dediğim gibi hocam yani yaklaşık bir buçuk yıllık bir eğitim aldı burada. Ama bu eğitimler dediğim gibi devamlı olmaması, yani şartların, şartların belki eksikliğinden, belki devamlı olmamasından maalesef bir buçuk yıllık eğitim Eğitim Ali Eymen'in şu anki iki aylık eğitimde kat ettiği yolu kat ettirmedi Ali Eymen'e yani. Ali Eymen iki ayda aldığı eğitim bir buçuk yılda aldığı eğitimden daha kaliteli bir eğitim oldu.
Evet. Evet.
O açıdan çok umut verici hocam yani.
Allah.
Gerçekten oradaki hepinize yani tüm hocalarımız çok ayrı bir öneme sahip. Her hoca ayrı bir çocukla ilgileniyor ve aslında orada her aslında bir sürü hikaye var orada yani her öğrenci, her hoca ayrı bir hikaye yazıyor öğrencisiyle.
Evet. Evet.
Bu açıdan Ali Eymen'e ders veren, vermeyen bütün öğretmenlere, hocalara, yani bu okulu kuran, bu fikriyatı geliştiren herkese çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun Erat Bey. Değerli vaktinizi bize ayırdığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Peki.
Yine beraber konuşur, yine aynı şekilde istişarelerimize devam ederiz inşallah.
Tamam. İnşallah hocam. Siz de kendinize iyi bakın.
Siz de görüşürüz inşallah.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın.